Olayın sebebi yok ya. Ben sadece bu prim arıyor, herkese sataşıyor bu yani.
Orhan karışıyor mu var kardeşim?
Cansu da herkesinkini görmüş, herkese bamya diyormuş. <laughs> Maşallah.
Yine görsün.
Onu yazan kimdi? Onu, onu, ona moderatörlük verin ya. Herkes aynısını söylüyor çünkü çok haklısınız. Kim hangi erkekle tartışsa herkese bamya diyor artık ne kadar gördüyse. Kolay gelsin reis.
Kolay gelsin abi. Selamünaleyküm kral. Selamünaleyküm diyeceksiniz. Allah'ın selamıyla girmek berekettir.
Yok ben bir şey demiyorum, işine baksınlar ya.
Burak Allah için bu sertmesi nasıl aldı? Bana bir öğretmen ben bilmiyorum.
Seninkini de gördü galiba. Bilmiyorum ki o bamya yazanların hepsi görmüş galiba. Tipinden çözüyor demek. Vallahi nasıl profesyonel olmuşlarsa artık bilmiyorum.
Baba.
Ay. Neyse arkadaşlar bu konuyu kapatın yoksa engelliyorsunuz. Yani moderatörler yukarıdan sürekli birilerini engelliyor çünkü. İsim geçirmeyin, o insanlara prim vermeyin. E, yemedi storyleri kaldırdılar. Yok spam altındayız falan filan diyorlar. Ama e, şunu söyleyeceğim. Kendileri yedek hesaplarını atıyorlar sırf takipçisi yükselsin diye. Bu oyunlara gelmeyin arkadaşlar. Yok Instagram'dan şunu paylaşacağım gel. Bunlara bunlara kanmayın ya. Az akıllı olun ya. Onların yaptığı oyunların hiçbirine kanmayın arkadaşlar. Akıllı olun yani. Onların yok Instagram'a gelin story attım demelerine kanıp gidip Instagram'dan bunları takip etmeyin.
Ben bir şey diyeceğim. Bu arabanın tavanı niye kanka? Bu arabanın tavanı tavan yok mu?
Yok kanka o kabriyo.
Bu hak topu zengin işi. sekiz bin beş yüz euro. Bu şey mi?
Yani insanlara iftira atıp prim yapmaya çalışıyorlar ama bak e, gerçekten başlarına bela alacaklar, haberleri yok.
Katlanıyor mu bu? Kalkıyor değil mi?
Herkesi herkesle karıştırmasınlar. Biri gelir ağzına sıçar. Zaten hayattan beklentin yok ki senin.
Onu soracağım, ona göre aynı çıkacağım.
Hayattan zaten bir beklentin yok. Sen diyorsun ki biri gelsin beni vursun öldürsün istiyorsun. Hayattan beklentin yok. Herkese sataşıyorsun. Belanı benden bulma ablacığım. Git başkasından bul. Tamam. Git abla, başkası, başkası senin hak, hayattan hiçbir beklentisi olmayan biri gelir senin hakkından gelir. Vallahi gelir. Ben seni sadece mahkemeye veririm, sen uğraşırsın.
Birisi mi yazıyor bunu?
Yok kim yazar bunu? Ben veririm mahkemeye, çekilirim köşeme. Artık para cezası mı olur senin için?
Bak bu gidiyor ha.
Denetime serbestliğin varsa ceza mı alırsın? Onları hiç bilemem.
Ama